Şu anda görülmekte olan yavru dolu bir çıtamız var. Yavruların çıktığı yeri bal basıyor. Bu bunlara işaret veriyor ki kovanda yer kalmadı. Yavrunun çıktığı yeri bal dolduruyoruz. Anaya oğula zorluyorlar. Oğula gitmemesi için yerine sıfır petekler vermeniz lazım ki ayıracaksınız, kat vereceksiniz. Aksi takdirde tamamen oğula gider. Ben şimdi bunu üst kata koyacağım. Gördüğünüz gibi diğer bir çıtamızda olduğu gibi bal. Bunu da balı yüklemiş maşallah. Sıfır bal bu. Ama bunları birkaç güne kadar kapatacak. Akıntılar durmuş. Bal kıvama gelmiş anlamında. Şimdi kovana buradan tekrar yavaşça bir daha çıta bakıyoruz. Bakın bunu da yeni. Buna da sıfır vermiştim. Bunu da doldurmuşlar. Ve bunun yavrulu gözleri sıfır. Hepsi de yavru ve yumurta. Yavru ve yumurta. Bal, buna bal basmıyor. Bununkiler henüz daha yavrular çıkmamış durumdalar. Şurada bir yüklü bir peteğimiz daha var. Göründüğü gibi bunda da hem yavru hem bal basıyor. Parlayan yerler yavru çıkınca oraya oğula gidecek. Bakın hemen şurada da ana gözü oturtmuş. Şimdi şu elimdeki keskiyle bunun ucunu bozuyorum. Oğula gitmesin. Bir sağ bir sol köşede. Tekrar bu köşede de var.